Avrupa Kazan Nadide Kepçe programıyla karşınızdayız. Fox Türk ekranlarına hoş geldiniz. Bu haftada dop dolu bir program hazırladık. Artık klasikleşen şehir turuyla programımıza başlayacağız. Romantik bir şehir gelecek ekranlarınıza. Sizin hikayelerinizle devam edecek Avrupa Kazan Nadide Kepçe'de ilk önce İbrahim Ergen'in yaşadığı talihsizliklere, ardından da Hüseyin Yerlikaya'nın büyük başarısına şahit olacaksınız. Ve tabii ki mutfak bölümünde de değişik bir yemek tarifini sizlerle paylaşacağız. Avrupa Kazan Nadide Kepçe şehir turuyla başlıyor. Avrupa Kazan Nadide Kepçe programıyla farklı şehirleri tanımaya devam ediyoruz. Bu hafta Hessen eyaletine bağlı Rüdesheim kentini yakından tanıyacağız. Rheingau-Taunus üçgeninde yer alan Rüdesheim, Taunus ormanlıklarının içinde bulunan şirin bir kenttir. Doğal güzelliği ve tarihi zenginliğiyle yurt dışından Almanya'ya en fazla turist çeken bir kenttir. Alman turizminde önemli bir yer teşkil eden bu kent, barındırdığı güzellikleriyle Köln'de bulunan Dom Kilisesi'nden sonra Almanya'nın en çok ilgi çeken turizm kaynaklarından biridir. Ren Nehri'nin kenarında kurulu olan bu kentin iki bin beş yüz senelik bir geçmişi vardır. Yüzlerce yıl önce burada insanlar çiftçi olarak hayatlarını sürdürdüklerine dair belgeler mevcuttur. Hayvancılık ve tarım o zamanlar insanların tek yaşam kaynağı olarak bilinir. Daha sonra üzüm bağları ve şarap türleri kentin en önemli gelir kaynağı ve özelliği haline gelmiştir. Patika yolları, tarihi mekanlar, daracık sokaklar Rüdesheim'in özelliklerinden birkaç tanesidir. Bir özelliği de Rüdesheim'in şarap şehri olarak bilinmesidir. Ren Nehri kıyı yamaçlarında kurulu üzüm bağları ve şarap türleriyle ünlenen kentte ilk üzüm bağlarının bin yetmiş dört yılında kurulduğu tahmin edilir. Şarap üretimi önemli bir gelir kaynağı haline gelirken denizcilik de kentte giderek önem kazanmıştır. Zamanla kentin en büyük gelir kaynağı olan denizciliğin yerini ise bugün turizm almıştır. Dünü ve bugün içinde barındıran kente turistler akın etmektedir.
Gemilerle Ren Nehri'nde bir gezinti, dinlenmek ve kenti adeta izlemek için güzel bir fırsattır. Yeşilin çeşitli tonlarının birbirine karıştığı kent, Almanya'nın en romantik şehirlerinden biri olarak tanımlanmaktadır. Rüdesheim'de her sene farklı kültürel etkinlikler düzenlenmektedir. Rüdesheim'da tüm sene farklı etkinliklere katılmak mümkündür. Bunlardan bir tanesi Ren Nehri Alevler İçinde adlı bir gemi gezintisidir. Rüdesheim'de bir gezinti, doğa, tarih ve sanatın derinliklerine dalmak anlamına gelir. Kentte bulunan kiliseler tarihi eser niteliğini taşır. Almanya'da da tarihi eserler korunur. Tarihi yansıtan en ufak ayrıntı bile koruma altındadır ve Rüdesheim UNESCO tarafından da korunma altına alınmış bir şehirdir.
Rüdesheim'de bir de bir işkence müzesi bulunuyor. Biz de o müzenin içindeyiz ve Orta Çağ'da kullanılan işkence araçlarını birlikte göreceğiz.
Evet, bu müzeye giriyoruz ve turumuza kapalı bir alanda devam ediyoruz. Ağır bir kilise müziği ve kasvetli bir hava bizi karşılıyor. Bu müzede sergilenen aletlerle Orta Çağ'da kiliseye karşı çıkanlar cezalandırılıyordu. Aslına bakılırsa en feci şekilde ölüme terk ediliyorlardı. Orta Çağ'da kilise hukuku ile Roma hukuku arasındaki sıkı ilişkiye rağmen kilise başlangıçta işkenceyi kabul etmemişti. Hatta papalar işkenceyi açıkça lanetlemişlerdir. Fakat papalık on ikinci yüzyılda dini kurallardan sapma ile itaatsizlikleri şeytan eseri olarak görmeye ve bu kişileri de öldürerek cezalandırmaya başladı. Bunun sonucu olarak papalık çıkardığı kararname ile itirafa zorlamak için yapılacak işkence uygulamasının hukuka uygun olduğunu ve dolayısıyla serbest olduğunu ilan etmiştir. Buna göre eğer sanık isteyerek ve iyilikle suçunu itiraf etmek istemezse, Engizisyon Mahkemesi bedeni acılar vasıtasıyla onu itirafa zorlamak için bazı işkence aletlerini tatbik edecekti. on üçüncü yüzyıldan itibaren yeni işkence yöntemleri gelişmeye başlamıştı. İşkence, Engizisyon Mahkemesi'nin başlamasından itibaren aşağı yukarı beş yüz yıl boyunca hukuken kabul edilen bir uygulama olarak Avrupa ceza adaletini şekillendirmiştir. Bu dönemde tüm Avrupa'da işkence olağan bir uygulama olarak kabul edilmiştir ve on sekizinci yüzyılın ortalarına kadar devam etmiştir. Almanya'da işkence uygulayan Avrupa ülkelerinden biriydi.
Sevgili izleyenler, burada gördüklerimiz bizi biraz da olsun hayrete düşürdü. Çünkü insanlar oturup düşünmüşler. Acaba başka insanlara işkence nasıl yapabiliriz? Başka insanlara acıları nasıl çektirebiliriz diye ve burada görmüş olduğunuz aletleri icat etmişler.
En çok kullanılan işkence aletlerinin arasında gerdirme aleti yer alıyordu. Asma kafesler, parmak sıkıştırma ve kırma aletleri, diz koparma aletleri, boyun sıkıştırma mekanizmaları, kafa kırma aletleri, kilisenin suçlu bulduğu insanlara işkence yapmak için kullanılan araçlar arasında yer alıyordu. Orta Çağ'da özellikle kilisenin isteği doğrultusunda hareket etmeyen kadınlar cadı olarak görülüyor ve en feci şekilde ölümle cezalandırılıyorlardı. İşkence türlerinden biri yakarak öldürmekti. Bazı durumlarda ise insanlar aşağılanarak ceza görüyordu. Bir örnek ise içi insan pisliği ve idrar dolu bir fıçının içinde pazar meydanında yürütülen insanlardı. Güzel bir tur içinde böyle bir konuya yer verdiğimiz için özür dileriz. Ama madem Avrupa'yı yakından tanımaya karar verdik, tarihiyle birlikte tanıyalım dedik. Bu kasvetli ortamdan kurtulmak için biniyoruz teleferiğe ve tekrar Rüdesheim'in güzelliğiyle baş başa kalıyoruz. Şimdi sırada sizin hikayeleriniz var. İbrahim Ergen tam yedi çocuk babası ve henüz otuz dört yaşında. Ancak şu sıralar çocuklarına babalık edememekten yakınıyor. Çünkü İbrahim Ergen kendi derdine düşmüş durumda. İntihar teşebbüsünde bulunan bir kadına yardım ederken kadınla birlikte pencereden düşen talihsiz adam bu olaydan sonra sakat kalır. İbrahim Ergen yaşadığı kazadan sonra ise kimseyi yanında bulamaz. Ne bir devlet yetkilisini ne de bir dostu. İzliyoruz. İnsanoğlunun başına her şey gelebilir. Yaşadığı sürece birçok sürprizler onu bekler. Bazen sevinçli, bazen de bir o kadar acı olaylar eşlik eder insanın hayat yolculuğuna. Atalarımız iyilik yap denize at, balık bilmezse Halik bilir demiş. Yapılan iyiliklere karşılık beklenmemesini anlatmışlar bu sözlerle. Yapılan iyiliği insan bilmese de sonuçta bu dünyayı, insanı ve her şeyi yaratan bir Allah var. Evet, kimse bilmese de Allah kesin bilir. İbrahim Ergen de yaşadıkları karşısında çaresiz, umutsuz ve perişan. O da bir iyilik yaptı ama karşılığında sakat kaldı, evinden atıldı, sokaklarda yaşadı, yemeğe ekmek bulamadı. Ve bunların hepsini Avrupa'nın en büyük ekonomisine sahip Almanya'da yaşadı. İbrahim Ergen bin dokuz yüz yetmiş Samsun doğumlu. Yaklaşık on yıldır Almanya'da yaşıyor. İlk evliliğini Türkiye'de yapar ve dört çocuğu olur. Eşiyle anlaşamaz, boşanır. İkinci bir evlilik gerçekleştirir ve eşiyle birlikte Almanya'ya gelir. İkinci evliliğinden de üç çocuğu olur. Ancak ikinci eşiyle de evlilik yürümez ve boşanır.
Yedi çocuk sahibi olan İbrahim Ergen kendine yeni bir hayat kurmanın hayalini kurarken bir akşam iş arkadaşının evinde yaşadıkları hayatını kabusa dönüştürür.
Neu-Ulm şehrinde yirmi üç Mart iki bin beş e, günü akşam arkadaşımızın evinde otururken, şimdi bu e, binalar biliyorsunuz eski tarihi binalar yüksek oluyorlar. Derin katlı oluyorlar. İkinci katında ikamet ettiğimiz bir esnada e, takriben gece saat dokuz buçuk on civarında bir ses duyduk dışarıdan. Hilfe, Hilfe diye bağıran, yardım eder misiniz, beni kurtarır mısınız diye bağıran bir kadın sesi, bir bayanın sesi geldi.